Viyana'da İran ile yürütülen nükleer müzakerelerde pazar günü önemli aşama sağlandı. Önemli konulardaki görüş ayrılıklarını gideren tarafların pazartesi günü nihai anlaşmaya ulaşmaları ciddi bir şekilde gündemde. Görüşmeler sırasında verilen arada balkona çıkarak basının sorularını yanıtlayan İran Dışişleri Bakanı Cevad Zarif olumlu mesajlar verdi. Zarif, "Yarın çalışıyor olacağız, uzatma olmayacak" dedi. Zarif'in dışında 30 Haziran'dan bu yana uzatmalı müzakereleri sürdüren diğer batılı bakanlardan da iyimser açıklamalar geldi. İran ile Birleşmiş Milletler'in 5 daimi üyesiyle Almanya'nın oluşturduğu grup, İsviçre'nin Lozan kentinde 2 Nisan'da varılan siyasi uzlaşıdan bu yana kapsamlı anlaşma metninin yazılımını tamamlamaya çalışıyor.
با بازگشت وزیر خارجه روسیه به محل مذاکرات، اینجا تقریبا همه مطمئن هستند که طی ساعات آتی اخباری مثبت از درون اتاق‌های هتل کوبورگ به گوش خواهد رسید.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da müzakere masasına artık geri döndü ve bütün bakanlar önümüzdeki saatler içinde olası bir çözüm için olumlu mesajlar veriyor.
لاوروف پیشتر گفته بود تنها زمانی به مذاکرات برمیگرده که توافقی در کار باشه.
Lavrov da daha önce sadece sonuca ulaşma ihtimali olması halinde Viyana'ya geri döneceğini söylemişti.
ریحانه مظاهری، euronews، وین.